Efendim haberlerimizle devam edeceğiz ama çok sıcak bir gelişmemiz var. Şu anda son dakika gelişmesi olarak bir yandan da ekranlarınızda görüyorsunuz, biliyorsunuz bugün Instagram'la ilgili bir toplantı vardı. Acaba açılır mı bugün gibi pek çok merak edilen soru vardı. İşte o merak edilen sorulara Ulaştırma ve Altyapı Bakanı Abdülkadir Uraloğlu cevap verdi ve dedi ki tam istediğimizi alamadık. Birkaç saat içinde dönüş yapacaklar. Bugün bitiririz diyordum ama olmadı. Instagram bugün kapalı kalacak. Taleplerimizi karşılayıp bize dönüş yaparlarsa açarız diyor. Yani açıklamadan bugün de kapalı olmasını bekliyoruz ama sonraki günler için net bir açıklama yok. Hala görüşmelerin devam ettiğini bildirelim. Ama dediğimiz gibi tam net açıklama konuyla ilgili tam net açıklama Ulaştırma ve Altyapı Bakanı Abdülkadir Uraloğlu'dan geldi. Merak edenler için tekrar söyleyelim. Son dakika sıcak bir gelişme olarak paylaşıyoruz sizlerle. Instagram'da bugün de kapalı olmasını bekliyoruz. Çünkü Uraloğlu dedi ki, Bakan Uraloğlu, tam istediğimizi alamadık. Bakalım birkaç saat içinde dönüş yapacaklar dedi Instagram yetkilileri için. Biz de bekliyor olacağız tabii ki, gelişmeler oldukça da sizlerle paylaşıyor olacağız bilgileri.